Herkese merhaba, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber yakından bakacağımız telefon Redmi Note sekiz olacak. Redmi Note sekiz uygun fiyatlı telefonlar arasında oldukça konuşuluyor. Aslında yeni tanıtılan bir telefon değil ancak sizler tarafından bizlere bayağı bir soruluyor. Bundan dolayı da bu telefon hakkında fikirlerimizi sizlere iletmeye karar verdik ve bu videoyu çekip sizlerin karşısına çıkacağız. Bu arada videoya başlamadan önce telefonları bize ulaştırdığı için Tekno Mehmet'e teşekkür etmek istiyorum. Kendisine ulaşmak isterseniz gerekli linki açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Telefonun ilk olarak tasarımsal özelliklerine bakmakla başlayacağım. Telefon uygun fiyatlı bir telefon olmasına rağmen önde ve arkada Gorilla Glass beş camla karşımıza çıkıyor. Şu sesi bir dinleyin. Tok bir ses karşımıza çıkıyor. Kesinlikle plastik bir yapı yok. Tabii ki yandaki çerçeveler plastik ama ön ve arkanın cam olması bu telefonu gerçekten güzel yapıyor. Özellikle ben beyaz rengini seviyorum ama şu anda da elimde siyah rengi bulunuyor. Telefona baktığımız zaman sekiz nokta dört milim kalınlığında yüz doksan gram ağırlığında olduğunu görüyoruz. Ön ve arkanın Gorilla Glass beşte yanlarında plastik çerçeveyle geldiğini söylemiştim. Telefon hakkında güzel haberlerim var. Telefon üç buçuk milim jack girişiyle geliyor. Uygun fiyatlı bir telefon aldığınız zaman bir de kablosuz bir kulaklığa para vermek zorunda kalmayacaksınız. Ama bir tane de kötü haberim var. O da telefonun kutusunun içerisinden kulaklık çıkmaması. Onu da belirteyim. Telefon Type-C girişinden şarj oluyor. Bu da aslında güzel bir şey çünkü artık etrafımızdaki çoğu cihaz Type-C girişiyle şarj oluyor. Farklı kablo kalabalığından kurtulmuş oluyoruz. Hemen tasarımdan ekran tarafına geçeceğim. Ekrana baktığımız zaman altı nokta üç inç büyüklüğünde bin seksene iki bin kırk çözünürlüğüne sahip bir L C D ekran görüyoruz ve bu L C D ekran dört yüz dokuz P P I değerine sahip. Ben Xiaomi Note sekizin ekranı çok fazla beğenmiyorum. Çözünürlük olarak çok güzel, ekran büyüklüğü olarak çok güzel. Ancak renkler tarafında biraz solukmuş gibi geliyor. Yani yeşil bir ekrana baktığınız zaman veya renkli bir fotoğraf çekerken fotoğrafta o renk doygunluğunu alamıyorsunuz. Bu ekranın bir özelliği ama dediğim gibi çözünürlük ve büyüklük bakımından gayet güzel. Eğer büyük ekranda bir telefon istiyorsanız altı nokta üç inçin sizin için uygun bir büyüklük olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ekran tarafından kamera tarafına geçeceğim. Buradaki aslında can alıcı detaylardan birisi de kamera. Çünkü dört farklı kamera uygun fiyatlı bu telefonda karşımıza çıkıyor. İlk kameramız ana kamera ve kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde f bir nokta sekiz diyaframa sahip bu kamera yüksek çözünürlüklü fotoğraflar çekebiliyor. Bu ne demek? Şöyle düşünün, herhangi bir iPhone on iki megapiksel ancak bu telefon kırk sekiz megapiksel. Bu da şu manaya yarıyor. Çektiğiniz fotoğrafı siz daha fazla yakınlaştırabiliyorsunuz ve çok fazla detaydan feragat etmiyorsunuz. Örneğin şu anda gördüğünüz binaya yaklaştıkça çözünürlüğün ciddi manada bozulmadığını görebilirsiniz. Ancak şunu söylemek istiyorum. kırk sekiz megapiksel her zaman avantajlı olmuyor. Çünkü depolama alanında oldukça fazla yer kaplıyor. Şimdi gelelim diğer üç kamera. İkinci kameramız geniş açılı kamera olacak. Telefon siz dilediğiniz zaman daha fazla alanı Çekebiliyor. Şu anda da ekranda görüyorsunuz. Fotoğrafların bir normal açılı bir de geniş açılı fotoğraflarını sizler için çektim. Geniş açıya geçtiğiniz zaman bir manzarayı daha güzel veya bir parkı daha büyük bir şekilde çekebiliyorsunuz. sekiz megapiksel çözünürlüğündeki bu geniş açılı kamera f iki nokta iki diyaframla karşımıza çıkıyor. Şimdi kalan iki kameraya bakalım. Bu kalan iki kameradan bir tanesi makro kamera, diğeri de derinlik algılamak için kullanılan kameramız ve baktığınız zaman bu iki kamerada iki megapiksel çözünürlüğüyle karşımıza çıkıyor. Makro fotoğraflar çekmek gerçekten zevkli ancak şu anda da görüyorsunuz beklenilen kaliteyi vermiyor ama uygun fiyatlı bir telefondan bahsediyoruz. Olsun, hiç sıkıntı değil. Genel olarak kamera deneyiminden bahsetmek istiyorum. Şimdi bir rakamları bir tarafa bırakalım ve benim deneyimimden bahsedeyim. Ben bu telefonu aslında gündelik hayatta kullanıcısı oldum. Bu telefonla zaman geçirdim. Şunu da söyleyeceğim. Ben bu telefonu kendi akrabama dahi aldım. Telefonu uygun fiyatlı telefonlar arasında alınabilir buluyorum ve bundaki en büyük pay belki de kamerada. Çünkü fiyatına rağmen iyi fotoğraf çektiğini düşünüyorum ki siz de fotoğrafları gördünüz. Şimdi gelelim ön kameraya. Ön kameradan da bahsedeceğim. on üç megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta sıfır diyafram değerine sahip bir kameramız var. Ön kamerada ahım şahım bir kamera olmasa da tatmin edebiliyor diyebilirim. Ayrıca telefonun arka kamerası dört K otuz F P S videolar çekerken bu ön kamerada Full H D videolar çekebiliyor. Video konusunda da bahsettiğim gibi uygun fiyatlı bir telefondan aslında beklenebilir bir video çıktığını söyleyebiliriz. Burada karar tamamen sizin olacak. Siz sevebilirsiniz, başkası sevmeyebilir. Hatta yukarıdan bir anket çıkacak. Orada oy kullanarak diğer insanların da fikirlerini görebilirsiniz. Şimdi gelelim işlemci tarafına. İşlemci tarafına baktığımız zaman telefonda aslında alışık olduğumuz bir işlemci olan Snapdragon altı yüz altmış beş işlemcisini görüyoruz. Bu işlemciye altı gigabayt RAM eşlik ediyor ve telefonu isterseniz altmış dört veya yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanıyla satın alabiliyorsunuz. Telefonu hafıza kartı da takabilirsiniz. Ancak yüksek depolama alanıyla satın almak hem hafıza kartıyla uğraşmanıza hem de telefonun bir nebze daha hızlı olmasına sebep olacaktır. İşlemci testlerine baktığımız zaman da telefonun Geekbench beş testinden tekli çekirdek skorunda üç yüz on bir, çoklu çekirdek skorunda da bin üç yüz on bir puan aldığını görebiliyoruz ki aslında bahsettiğim gibi uygun fiyatlı bir telefondan bahsediyoruz. Şu bilgiyi de vereceğim. Telefon yakın zamana kadar bin dört yüz doksan dokuz lira fiyat bandındaydı. Ancak doların artmasıyla beraber fiyatlar da biraz daha artarak bin altı yüz küsür civarlarına geldi. O aralarda fiyat değişiyor. Şimdi işlemci tarafında da şunu söyleyeceğim. Oyun oynarken veya telefon arayüzünde gezerken akıcı bir deneyim var. Yani aslında Xiaomi'de en çok sevdiğim olaylardan bir tanesi de bu. Siz telefonda arayüzde gezerken, oyun oynarken telefon işlemcisinin performansının üstünde bir akıcılık hissediyorsunuz. Bu da sizi mutlu ediyor. Şunu da söyleyeceğim. Telefonda devamlı oyun oynayacağım ben diyenler için de üst düzey bir performans beklemeye gerek yok. Ancak şu anda da görüntülerde gördüğünüz gibi bir P U B G deneyimi bize sunuluyor. Şimdi oyun oynayacağız, fotoğraf çekeceğiz, telefonda konuşacağız, WhatsApp'a gireceğiz, her şeyimizi halledeceğiz. Peki batarya. Bu telefon bize nasıl bir batarya ömrü sunuyor? Baktığınız zaman telefonun dört bin miliamper büyüklüğünde bir bataryası var ve bu dört bin miliamper büyüklüğündeki batarya düşük bir batarya değil, bir amiral gemisi seviyesindeki bataryaya yakın bir büyüklük karşımıza çıkıyor. Bunun da aslında kullanıcıları mutlu edecek detaylardan bir tanesinin olduğunu söylemekte fayda var. Genel olarak telefona baktığımız zaman bir incelemeden öte sizlere deneyimimi aktardığımda telefondan mutlu olduğumu söyleyebilirim. Yani büyüklüğü güzel, ele oturuşu güzel, cam olması da güzel bir his sunuyor. Ancak başta da söylediğim gibi ekrandaki solukluk benim çok fazla hoşuma gitmiyor. Buna alışana kadar biraz deneyimi etkileyebiliyor. Ancak uygun fiyatlı telefonlar arasında baktığımız zaman kamera performansı olsun, kendi performansı olsun, Xiaomi'nin arayüzdeki akıcılık performansı olsun benim hoşuma gidiyor. Ayrıca telefonu kullanmayı hızlandıran bir diğer detay da yüz tanıma ve parmak izi okuyucu. Parmak izi okuyucu bu fiyat skalasındaki telefonlarda bazen sıkıntı olabilse de bu telefonda da gayet hızlı bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Ayrıca telefonu içinden çıkan şeffaf kılıfla beraber kullanmak da oldukça zevkli oluyor. Siyah rengi çok sevmiyorum ancak diğer renkler bence daha güzel. Bugün hem fotoğraflara baktık, hem oyun deneyimine baktık, hem de genel olarak telefon hakkında fikirlerimi söyledim. Kısaca şunu söylemek istiyorum. Eğer büyük ekranlı bir telefon istiyorsanız, yani altı nokta üç inç büyüklüğünde bir ekran istiyorsanız, çok fazla bütçeniz yoksa ama ben Instagram'da gezeceğim, Twitter'da gezeceğim, fotoğraf da çekiyorum diyorsanız bu telefon sizin için diyebilirim. Ve baktığınız zaman da bana şu soru çok geliyor. Yani bu telefona bu parayı vereceğim, üstüne biraz daha koyup iPhone yedi alayım mı? iPhone yedinin ekranı küçük, iPhone yedinin tek kamerası var. Artık pil ömrü de yeterli değil. Bu yüzden bu telefonu da tercih edebilirsiniz. Eğer aklınıza öyle bir soru geldiyse bunu da cevaplamış olayım. Çünkü Instagram'dan da bize sorulan en büyük sorulardan bir tanesi bu. Note sekiz mi, iPhone yedi mi? Belki karşılaştırma videosu gelir. Aşağı yapacağınız yorumlara bağlı. Bugün sizlerle beraber uygun fiyatlı bir telefona daha yakından bakmış olduk. Umarım genel bakış videosunu beğenmişsinizdir ve sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Aşağıda yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.